Biz de kendisi için e, nerede çekildiğini görmek için, gezmek için geldik. Şu anda da tam Metin Yurdanur Açık Hava Heykel Bahçesi'nin önündeyiz. Tarihi dokusu, mimari yapısıyla beraber, aynı zamanda kalabalık insanlarla beraber e, ilçemizi ziyaret ettik, geziyoruz. Sol tarafta görmüş olduğunuz yer seyir terası. Seyir terasını gösterelim sizlere. Eskişehir'de burada Sivrihisar ilçesinin üzerinde duruyor. Yukarı tarafına hakim. İlçe merkezine hakim olduğu için her yer gözüküyor. Şöyle bir kayalık bir dağlık var. Burası dikkatimizi çekiyor. Burası doğal topografya olarak düşündüğümüzde kayaç yapı. Onun hemen önüne heykel bahçesi yapmışlar. Bakın. Bizim Kurtuluş Savaşı'nı temsilen heykeller yapılmış. Yöresel, aynı zamanda tarihi bir dokusu mevcut. Gördüğünüz gibi. Hava çok sıcak değil. Eylül ayının orta sonlarına doğru yaklaştık artık. Ama geldiğimize mutlu olduğumuz, sevindiğimiz, şirin, küçük, tatlı bir ilçemiz. Şurada bir şey dikkatimizi çekti hemen. Yakınlaştıralım. Evet. En fazla bu kadar yakınlaştırabiliyorum. Atamızın heykelini kayaya öyle tahmin ediyorum ki oyma olarak yapmışlar. Hemen dikkatimizi çekti. Tam olarak gösterebiliyor muyum? Evet. Şu an tam olarak gösterebiliyorum. Çok şık bir çalışma olmuş. Evet. Karşıda bir yapı mevcut. Sivrihisar. Tarihi dokumuz. Şimdi sokaklarını beraber turlayalım. Sağ taraf müze sanırım. Buraya bir bakalım. Nasreddin Hoca heykeli var. Gördüğünüz gibi. Şurası müze olabilir. Gezebiliriz arkadaşlar.
Yine beğenmezsin de bunlar. İyi hadi gidelim hadi.
Müzeyi gezelim. Set arabası diye düşünmüştüm ama turistlerin arabasıymış. Karavan.
Benim şuna olmuyor. Senin buna oluyormuş baksana.
Böyle otantik araçlar, klasik araçlar genelde dikkatimi çekti. Vosvos marka arabalar işte olarak bildiğimiz. Şurada bir kırmızı bir yine klasik bir araba geçiyor. Evet, taş yapı. Günümüze kadar korumuş bütünlüğünü. Gördüğünüz gibi. Ben müze olduğunu tahmin ediyorum. Kilise de olabilir. Şimdi ne olduğunu daha iyi görmüş olacağız. Evet, kiliseymiş. İşaretinden görmüş olduk açıdan. Uzmanlardan dinleyelim.
Ya bir Atatürk'ün şeyi de var burada. Onu da aslında gelmişken ücretsiz gezilebilir. Araba da benimki.
Evet.
Ama bir karnımız doyup böyle mi gelelim? İyi o zaman hadi.
Kilisenin içerisini gezebiliyoruz sanırım.
Yerrotutun.
bin altı yüz ellide inşa edilen, şöyle okuyayım size kısaca. bin sekiz yüz yetmiş altı yangın sonucunda zarar görmüş. Ermeniler tekrar yaptırmışlar seksen birde. Ortodoksların kilisesi. Kızıl Çeşme taştan yapılacak Kızıl Kilise. Kızıl Kilise denmesinin sebebini öğrenmiş olduk. Şurada kuşlar yuva yapmışlar. Şurada semboller var. Bakın kendi orijinal yazısı. Metnin orijinal yazısı.
Herkes o saat dört buçukta e, Sivrihisar çıkışı Aytemiz Petrol'ün orada buluşuruz.
Şöyle yapalım, şöyle yapalım.
Ermenice yazıyordur muhtemelen. Şöyle sizlere metni gösterelim genişten.
Ama işte evet, herkes
Pencerede bir rakam şeklinde bin sekiz yüz seksen bir yazılı. Her pencerede yazmışlar. Muhtemelen bin sekiz yüz seksen bir yılında Ermeniler tarafından tekrar yapıldığı için.
Dört buçukta Aytemiz mi?
Yani araba buradaysa, araba buradaysa buraya.
Ermeni aileleri hala yaşadığı düşünülüyor.
Anne, hadi.
Ziyaret açılmış. Evet.
Evet. Aa, güvercin. Evet. Şuradan aşağısı dendi.
Buraya yürüyerek
Surp Yerrortutyun. Yerrortutyun. Ermeni Kilisesi gezmiş olduk.
Arnavut kaldırım.
Göstereyim size. İçeriği gezelim. Şöyle bizimkileri de çağıralım.
Biz yürüyoruz. Hemen yürüyoruz.
Kilisenin adını tekrar öğrenelim. Surp Yerrortutyun.
Eskişehir'den gelmişti ya da
Umarım doğru telaffuz etmişimdir. Evet.
Ayakkabılar falan değişik böyle tarz.
Kilise canım burası. bin sekiz yüz seksen bir yılında tekrardan yapılan, yangın sonrası zarar görmüş Surp Yerrortutyun Kilisesi.
Ermeni kilisesiymiş.
Umarım doğru okuyorumdur. Ziyarete açılmış kiliseye bir içeriye bakalım. Tarihi bin altı yüz elli. bin sekiz yüz seksen bir desek bile. Evet.
Çünkü şey alan büyük anneciğim.
Kolonların dizaynına bakın. Evet, işlemeli yapmışlar yukarıya. Table şeklinde. Muhtemelen onun üzerine yapıldıkları şey bin altı yüz elli bir yılı, bin sekiz yüz seksen bir yılında şu bin altı yüz elli birden kalan kolonun üstüne atmışlar muhtemelen. Kolon hala, yani nasıl bir harç kullanırlar bilmiyoruz ama Horasan harcı olabilir. Evet bakın. Bakın şuradaki saman parçalarından Horasan harcına benzettim ben. Tarihi dokusu olarak Horasan harcı kullanıldığını düşünüyorum ben. Bugüne kadar sapasağlam gelmiş. Biliyorsunuz özelliğini Horasan harcının. İçerisine yumurta akı kırdıkları için, yumurta akı kattıkları için organik madde zaman geçtikçe, e, kurtlanmalar oluşuyor. Bakteriler parçalarını açıyor ve hava giriyor. Hava girdiği için beton tepkimeleri sürekli olarak devam ettikçe, yıllar geçtikçe, zaman geçtikçe harcı daha sağlam bir hale geliyor. Kolonların bu kadar süre, bu kadar süre sağlam kalmasının sebebinin mantıklı şeyi, evet, bu olduğunu düşünüyoruz. Turistler geziyor. Bir ünlüye denk geldik ama çıkaramadım şu anda. Kubbe şeklinde yapı. Kilisenin sağında ve solunda iki oda dikkatimizi çekti. Buralara bir bakalım. Kilisenin şuralarında ekstra bir şey yok sanırım. Şu çanların çalındığı yere mi çıkıyor artık? Yani buradan az önceki gördüğümüz yere çıkıyor. Şuradan mağara gibi. Evet. Taşlara bakın. Evet. Ermeniler de yani eski inşaat tekniğiyle inşa etmişler. Şuraya çıkıyor az önceki yerler muhtemelen. Evet, kiliseyi de genel olarak göstermiş oldum sizlere. Evet, şu anda sokakları gezmeye başlayalım.
Sokaklarını gezerken dikkatimizi çeken şey öncelikle temizliği oldu. Muhtemelen Sivrihisar Belediyesi temizliğe tarihi ve kültürel, aynı zamanda işte son zamanlardaki popülaritesinden dolayı sokakların ve ilçenin temiz tutulmasına biraz daha fazla dikkat ediyorsa gerek. Sokaklar tertemiz çünkü. Taş duvarlar, küçük evler. Meydan tarafında çalışma yapılmış zaten. Her birinin rengi aynıydı. Mağazaların renginden tutun, işte yapıların rengine kadar herhangi bir görüntü kirliliği oluşturulmasına müsaade edilmiyor anladığım kadarıyla. Evet. Biz kiliseye gitmiş olduk. Nasreddin Hoca Müzesi'ne de gidelim. Bakın size bahsettiğim olay. Hamamönü evleri gibi Ankara'daki tarihi tamamen aynı renge boyamışlar. Kültürel olarak, görüntü olarak. Şuraya bakalım. Zalim Ağa Konağı, Kilise, Açık Hava Heykel Müzesi, Seyir Terası'na gittik. Nasreddin Hoca Müzesi'ne bakalım şimdi. Zalim Ağa Konağı. Zaim Ağa, özür dilerim arkadaşlar, yanlış bir şey yapmayalım. Zaim Ağa Konağı. Zaim Ağa Mansion. Evet. Eskişehir, Sivrihisar sokaklarında geziyoruz. Şurada bir konak daha var. Oraya da bakalım. Zaim Ağa Konağı. Evet, sokaklarını görüyorsunuz. Tabii kültürel dokuya uzaklaştıkça dolayısıyla şey azalıyor. Bahsettiğim klasik araçlar genelde böyle. Çoğu sıfır altı araba ve ilçenin birçok yerinde mevcut. Bu kadar yoğunluğu olan ilçe görmemiştim daha önce. Bakın bir tane daha var. Sanırım bir koleksiyon veya bir çalışması olan birine ait olabilir. Güzel ve şık araçlar. Eski, klasik. Kırmızısı da burada. Mavisi de ileride bakın. Köşede. Zaim Ağa Konağı'nı tabelalara göstermişler bakın. Bu tarafa döneceğiz.
Evet. Klasik araçlar hepsi aynı. Acaba dizi seti için mi kullanılıyorlar? Veya neden böyle bir koleksiyonu var? Vosvolar. Renk renk Vosvolar var. <laughs> İlk defa böyle bir Vosvo topluluğu gördüğüm için heyecanlandım. Evet, Sivrihisar merkezdeki iki katlı eski tatlı yapıları görüyorsunuz. Çok sessiz bir ilçe, sakin bir ilçe. Gördüğümüz kadarıyla pazar günü olduğu için mi böyle artık bilmiyoruz ama insana iyi gelen bir havası var. Biraz huzur veriyor. Evet, şuradan yine bakalım. Burada bir türbe daha mevcut. Ali Dede Türbesi'nin restorasyonu yapılıyormuş. Zaim Ağa Konağı, Nasreddin Hoca Kültür Evi, hmm, Kilise, Saat Kulesi, buralara gittik zaten. Bir de Zaim Ağa Konağı'nı bir ziyaret edelim. Şu karşıdaki konak olduğunu düşünüyorum. Burada bir meydan aslında. Zaim Ağa Konağı diye tabela yapmışlar. Merhaba. Korkmana gerek yok. Memleketini gezmeye geldik. Evet, restore edilmiş çok tatlı evler var burada. Konaklar diyelim. Şu yapı eski bir yapı. Musluk. Çeşme kaç yılından acaba? Burayı tam olarak okuyamadığımız için detaylı bilgi veremiyorum ama. Sa şey ben daha ra evet. Herekeler olmadığı için okuyamadık. Şu yapının ağacın güzelliğine. Üzüm ağacı.
Zaim Ağa Konağı Kurtuluş Müzesi. Kurtuluş Savaşı yıllarında Atatürk'ümüz ve Bakanlar Kurulu'nun Ankara dışında gerçekleştirdiği ilk ve tek toplantı yirmi dört Mart bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde bu konakta gerçekleştirilmiş arkadaşlar. Konağımız acaba restore sürecinde mi? Heh, şurası. Burası anne bak, şu yan taraf işte. Konak burası. Kapalı mı acaba? Sanırım konak şu an kapalı herhalde. Veya korunuyor mu? Evet. Konağı dışarıdan gösteriyorlar ama sanırım şu an şeyde. Yani burada Kurtuluş Savaşı'nda Atatürk'ümüzün burada yaptığı toplantı evi. Toplantı yaptığı ev diyelim. Paşa Hazretlerinin toplantı yaptığı Zaim Ağa Konağı'nı görüyoruz. Kurtuluş Savaşı'nda. bin dokuz yüz yirmi iki. Evet, genel olarak geldik, gezdik, gördük, beğendik. Gelmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Buyurun gelin, dokusunu görün. Sessiz, sakin. Datça gibi kalabalık böyle tatil beldelerinden sonra kafa dinlemek için gezmek istiyorsanız Ankara'ya yakın mesafede, uzak değil. Tahminime göre yüz yirmi kilometre falandır diye düşünüyorum. yüz yüz elli bandında bir yerdir. iki yüz otuz yetmişte burası olsa yani yüz elli kilometre bandında bir yer. Ankara'ya yakın, Eskişehir'e yakın, merkeze yol üstünde durduk. Gördüğünüz gibi. Dizi, diziyi izleyen, takip eden, çalışanlara, herkese güzel duygularımı iletiyorum. Sivrihisar'ı beğendik. Küçük, tatlı, tarihi bir belde. Sevgiyle kalın.